Yalı Çapkını dizisinin reytingleri son iki haftadır iki katına çıktı çünkü nihayet izleyicilerin görmek istedikleri olaylar yavaş yavaş gerçekleşmeye başladı. Tüm detaylara geçmeden önce Ferit Diyar'la evlenmekten vazgeçsin ve tekrardan Seyran'la evlensin diyenler kesinlikle videomuzu beğenip kanalımıza abone olun. Bakalım kaç kişi aynı fikirdeyiz. Öncelikle izlediğimiz bu bölümde Seyran'la Ferit birbirlerine engel olamayarak iki defa ciddi şekilde yakınlaştılar. Dizinin bu bölümündeki en önemli sahne kesinlikle Halis Ağa'yla Ferit'in konuşmasıydı. Halis Ağa Diyar'la evlenmesi konusunda Ferit'e iyi düşünmesi gerektiğini ve zamanında aynı hatayı kendisinin de yaptığını söyledi. Halis Ağa Ferit'in Seyran'a aşık olduğunu anladı ve bu yüzden bu şekilde konuştu. Bunun üzerine Ferit hem dedesinin desteğini hissettiğinden dolayı hem de Seyran'a gerçekten aşık olduğunu görmesinden dolayı Ferit Diyar'la evlenmekten kesinlikle vazgeçecek. Seyran'la Ferit'in tekrardan birlikte olmaları demek reytinglerin tekrar tavan yapması demek, dolayısıyla yapımcılar bu yoldan ilerleyecektir. Yani kısa zaman içinde Seyran'la Ferit aşklarını cesurca itiraf edip tekrar birlikte olacaklar. Bu süreçte Sinan kesinlikle diziden çıkacak ve Seyran'a bir daha ciddi zarar veremeden diziden ayrılacak. Diyar'ı ise tüm izleyiciler sevmesine rağmen üzülen Diyar olacak fakat Diyar'ın hemen diziden çıkacağını düşünmüyoruz. Sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz nelerdir? Sizce Ferit'le Seyran tekrar birlikte olmalılar mı? Lütfen yorumlarınızı bizlerle paylaşın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.